Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her perşembe olduğu gibi bugün de finans analisti İslam Memiş'le güncel piyasaları değerlendiriyor olacağız. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak 14.00'da. Muhtemelen faiz artışı gelecek. Bu artışların devamlılığı gelecek mi? Bir anda yüksek faiz artışı mı yoksa kademeli artış mı daha sağlıklı olur? Döviz ve emtia tarafından nasıl gelişmeler var? Önümüzdeki günlerde nasıl bir tablo bizi bekliyor diyerek sözü bilene bırakmak istiyorum. Merhabalar İslam Bey.
Merhaba Gözde Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Nasılsınız öncelikle?
<clears throat> Hamdolsun iyiyiz, her şey yolunda. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. Ben küçük bir giriş yaptım. Sözü size bırakıyorum.
Evet. Tabii piyasa haftasındayız. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası saat 14'te Para Politikası Kurulu faiz kararını açıklayacak. Geçen ay oldukça önemli bir toplantıydı. Hem yeni ekonomi kurmayları hem uzun zamandan sonra ilk kez bir faiz artırımı yapılacak. Kur tarafında ciddi bir ataklar vardı. Herkes Merkez Bankası'na odaklanmıştı. Bu ayki faiz kararı ve faiz toplantısı aslında piyasaların çok da odağında değil. Yani hiç kimse ilgilenmiyor. Burada önemli olan unsurun güvenin artık kalmadığını gösteriyor. Yani insanlar gerçekten güven anlamında bir umut taşımadığını gözlemliyoruz. Bir heyecan yok. Hep bu bir aylık süreç içerisinde 22 Haziran toplantısından sonra kur tarafında ciddi ataklar görmeye devam ediyoruz. Beraberinde ard arda gelen zamlar da ciddi anlamda insanların güvenini kırdı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ve Maliye Bakanlığı'nın görevi de çok kolay değil. Daha önceki politikalardan arınmış bir şekilde yeni bir politika belirlendi ve bir enkaz oluşuyor, bir bedel oluşuyor. Bu bedel de onların üzerine kaldığı için onlar da çok zorlu bir süreç geçiriyorlar. <clears throat> Özellikle yılın ikinci yarısıyla alakalı, Temmuz ayı ile alakalı beklentilerimiz zaten malum. Yaklaşık 6 aydır bütün mecralarda bunu anlatıyoruz. Temmuz sonrası işte döviz tarafında, emtia tarafında, borsa tarafında ciddi bir rally sürecinin başlayacağına dair. Ancak çok kısa süreç içerisinde Bu 2 haftalık süreç içerisinde ciddi anlamda beklentinin üzerini kıran fiyatlamalar gördük ve dolayısıyla da sadece ekonomi yönetimi veya sadece yatırımcılar, sadece küçük yatırımcılar şaşkın değil, herkes şaşkın. Çünkü kısa vadede ciddi şoklar, kısa vadede ciddi bedeller ödediğimiz için de enerjinin biraz daha zayıfladığını, enerjinin biraz daha azaldığını da gözlemliyoruz. Yine işte bayram tatili, yaz tatili derken insanlar böyle tatillerini yapıyor ama kafa dolu, yani psikolojik anlamda kafa dolu. Yani kimi biliyorsunuz bugün üniversite sınavlarının sonuçları açıklandı. Çocuklar şimdi sınav sonuçlarından sonra nerede okuyacaklar, tercih yapacaklar ve dolayısıyla bu insanların eve ihtiyacı var. Görev değişikliğinden dolayı Türkiye genelinde memurların atanmasından dolayı bir ev ihtiyacı doğuyor. Ama bugünkü enflasyonist ortamda, bugünkü koşullarda konut kiralarının gittiği yer belli. Bugünkü enflasyonist ve ÖTV zamlarında ulaşım masraflarının, yani metro, metrobüs, otobüs, servis ücretlerinin nereye gittiği malum belli. Yani sadece dolar kurunda yaşanan atak yok. Beraberinde ulaşım sektöründe de ciddi bir zam serisi gözlemlemeye devam ediyoruz. Beraberinde gıda fiyatlarında da, çarşı pazarda da bir hayat pahalılığı gözlemlemeye devam ediyoruz. İşte insanlar işin döviz kısmındaki artışlar Türk lirasındaki değer kaybıyla değil de hayatın pahalı olmasıyla alakalı süreçten biraz daha etkilendiğini bu son bir ayda daha fazla gözlemliyoruz. Neticede bugün piyasa haftasıdır. Ancak faiz kararı şöyle, hani kısaca özetlemek gerekirse Gözde Hanım. Genel piyasanın beklentisi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun bugün 500 baz puan civarında bir faiz artırımı yapma olasılığı. Ben de yaklaşık bir haftadır kamuoyuna kişisel öngörümü paylaştım. 300-350 baz puan gibi bir faiz artırımı, yani beklenenden daha az bir faiz artırımı bekliyorum. Ancak şu nettir, yani bu kesin olan bir şey vardır. Karşımızda kapalı bir kutu var. Yani öngörülemeyen bir Merkez Bankası var. Benim öngörüm de bir şey ifade etmiyor. 500 baz puan faiz artırımı bekleyenlerin de öngörüsü bir şey ifade etmiyor. Çünkü kapalı bir kutu var. Ne yapacağı belli değil. Bütün kararları sürpriz. Ve bu sürpriz kararlar ve öngörülemezliğin altında yatan güven eksikliğinden kaynaklı da insanlar artık faiz tarafıyla ilgilenmiyor. İşin faiz tarafıyla ilgilenmiyor. Tüketimin azaldığı bir ortamda, kredi musluklarının tamamen kapandığı bir ortamda işte tekrar enflasyonist baskının geri gelme olasılığı daha çok artıyor. Şimdi bu kadar fahiş zamlardan sonra, ticaretin bu kadar durağanlaşmasından sonra, alımın bir kadar azalmasından kaynaklı enflasyon hızlıca geri gelecektir. Yani burada sürpriz yok.
Karar vericiler bile bunu zaten bekliyor ve biliyor. Ancak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kendi yıl sonu beklentilerinde nasıl olsa biz yıl sonu tek haneli bir enflasyon hedefliyoruz ve bunun için mücadele ediyoruz dese de bence burada bir güncelleme yapacak enflasyon noktasında ki yapmalı da. Kur beklentisi tarafında beklenti anketi var, tahminleri var. Burada da bir güncelleme yapmak zorunda kalacaktır. Ve tek haneli bir enflasyon şahsen beklemiyorum. Yani burada dolar TL kurunun 26-28 lira aralığında gelip gitmesinden ziyade gerçekten enflasyonun baskılanması, geri gelmeyen bir enflasyon yola devam etmesi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın daha çok görevi olacağını ben düşünüyorum. Veya Hazine Bakanlığı'nın daha çok görevi olacağını düşünüyorum. Toplumun geneli burayla ilgileniyor. İşte maliyet artışları var. İçeride istihdamın bozulmaması lazım. İşsizlik rakamlarının artmaması lazım. Ancak yine seçimlerden önce verilen taahhütler, asgari ücret zamları vesaire. Burada da ciddi bir maliyet oluşumu oldu. İşte istihdam tarafında da bir bozulma yaşanabilir. O yüzden çok sancılı bir süreç geçiriyoruz. Yani bugün konu başlığımız her ne kadar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olsa da aslında faiz kararından çok farklı problemlere odaklandığımız için bu problemlerin toplumun gündeminde daha çok olduğu için ben o yüzden önceliği toplumun arsız ekonomi sürecine bağlamak istedim. Dediğim gibi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası saat 14'te faiz kararını açıklayacak. Kişisel öngörümü açıkladım. Ancak kesin olan bir şey yok ortada. Keşke daha şeffaf bir şekilde herkesin toplam kanısıyla bir tahmin edilebilen bir hamle olsaydı, herkes pozisyonunu göre alsaydı. Saat 14 olduğu zaman bir fiyatlama göreceğiz karşımızda. Piyasa memnun olmadı. Hemen sert yükselişler. Piyasa memnun oldu. Ya iyi yaptınız. Yani 650-700 baz puanlık bir faiz artımı yaptınız. Ya iyi yaptınız. Bu sefer de yükselişler sınırlı kalır. Yani burada ekstra bir sert düşüşler falan beklemiyorum. Onu da özellikle belirtmek isterim. Tabii burada önemli olan etken toplum dolar kurunu çok merak ediyor ve gözünün gördüğü her şeyin maliyeti dolar olduğu için dolar bir yatırım aracı değil. Ancak dolara bağlı bir bahane modeli sürdürdüğümüz için dolardaki hareketlilik hemen fiyatlara direkt olarak yansıyan bir unsur olduğu için herkes doları takip ediyor. 26.92 lira seviyesinde. Yukarıda 27.80 direnci var. Aşağıda 25.80 destek seviyesi var. 25.80, 27.80. 2 liralık bir makas aralığı var. Böyle gidip geliyor. Beraberinde bu hafta yine hükümetin Körfez ziyareti vardı ve burada ciddi anlamda yeni anlaşmalar imzalandı. Rakamlar İletişim Ofisi'nden, İletişim Başkanlığı'ndan geliyor. Ve en son 51 milyar, yaklaşık 50.7 milyar dolarlık bir anlaşmadan bahsettiler. Bunlar iyi haberler. Yani orta ve uzun vadeli olarak hem ülkelerin dış politika tarafındaki görüş ayrılığının bitmesi, bir normalleşme politikasının yaşanması, bu normalleşme politikasının ticarete dönüşmesi gibi etkenler tabii ki iyi etkenlerdir. Ama Bunun sıcak para akış tarafı, Türkiye ekonomisine katkısı tarafı hemen kısa vadede yaşanmayacaktır. Mutlaka uzun vadeli bir yatırım olacaktır ve uzun vadeli bir etkisi olacaktır. Dolayısıyla bu tarafta da çok heyecanlı bir bekleyişin olduğunu şahsen düşünmüyorum. Sonuca baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün faiz kararını açıklayacak. Bu tarafta çok keskin bir düşüş beklemediğimi, aksine piyasa memnun olmazsa o kur ataklarını yukarı yönlü yavaş yavaş yoluna devam edeceğini, eğer memnun kalırsa en azından yatay seyredeceğini düşünüyorum. Bu dolar kurunda da aynı, diğer döviz biriminde de aynı, altının gram fiyatı, gümüşün gram fiyatında da aynı. İşte borsa tarafı biraz daha farklı. Şu anda 6586 puan seviyesinde biraz alıcılı başladı güne. Burada çok yükseliş var ama satış yapmak için bence bir bahane bekliyor piyasalar ve dolayısıyla bu satış baskısının oluşma ihtimali de var. Yani 6000 puan, 6050 puan, yani bu destek seviyelerine bence odaklanmak lazım. Borsa tarafında bir kar satışı mutlaka gelebilir. Büyük bir ihtimalle buradaki süreçte borsa yatırımcısının yıl sonuna karşı bu düşüşlerde biraz daha riskten kaçınma olasılığı olduğunu şahsen düşünüyorum. Özellikle kripto para piyasasında dar bir bant aralığı var. İşte bazen 30 bin dolar seviyesinin altında sarkıyor. Buradan hızlıca bir tepki alımı geliyor. 30.200 dolar seviyesinde şu anda enflasyonist ortam yavaş yavaş kapanıyor gelişmiş ülkelerde ama rakamsal değerler üzerinden tabii ki. Buradaki fiyatlara baktığımız zaman euro dolar paritesi, sterlin dolar paritesi, ons altın, ons gümüş normal değerlerine böyle gelirken kripto paralarda bir normalleşme halen gözlemlemiyoruz. Yani burada tekrar yukarı yönlü ataklarda işte 40 bin dolar seviyesi, 50 bin dolar seviyesi, bunları daha görmedik şu anda. Demek ki burada bir baskılanma süreci halen devam ediyor. O yüzden kripto para piyasasında da yatırımcıların demek ki Temmuz ayı içerisinde işte yine ikinci bant aralığı olan 30-35 bin dolar aralığına odaklanması gerektiğini düşünüyorum. Genel tablo bu şekilde. Teknik olarak tekrar yatırım araçlarını isterseniz bir özetleyebilirim.
Tabii ki.
Borsa İstanbul Yüz Endeksi 6582 puan seviyesinde. 6000 puan seviyesinin destek seviyesi, 6000 işte 600 puan seviyesinin direnç seviyesi olarak takip edeceğim. 26.92 lira seviyesinde bir dolar kuru var. 25.85, 27.80 bu bant aralıklarına yine odaklanmak lazım. Geniş bir bant aralığı, belirsiz bir süreç olduğu için bu bant aralığında dengelenme çabasını sürdürebilir. Euro dolar paritesi 1.12 seviyesinde. Bazen aşağı yönlü sarkmalar gerçekleşebiliyor. Aşağıda 1.11 destek seviyesi var. Yukarıda 1.12.50 direnç seviyesi var. Kısa vadede bu bant aralıklarını takip ediyoruz. Yine yıl içerisinde Euro dolar paritesini 1.15 seviyesini beklemeye devam ediyorum. Ons altın 1980 dolar seviyesinde. Aşağıda alanı var. 1980 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa 2000 dolar seviyesinin üzerine ataklar görebiliriz. Ama tekrar aşağıda 1930 dolar, 1928 dolar destek seviyesi var. Buraların test edilme ihtimali de var. Genelde 1928-1980 dolar aralığına odaklanmaya devam ediyorum. Gram altın tarafında ve döviz tarafında şöyle bir uyarıyı tekrar belirtmek isterim. Seçimlerden önce resmi kurla kapalı çarşı fiyatları, serbest piyasalar bir fiyat ayrışımı vardı. O fiyat ayrışımı tekrar geri geldi. 26.92 lira seviyesinde olan dolar kurunun şu anda kapalı çarşı piyasasında 27.15, 27.25 lira seviyesinde olduğunu anımsatmak isterim. Gram altını ekranlarda 1710-1715 lira aralığında görebilirler resmi kurda ama kapalı çarşı piyasasında 1730-1740 lira aralığında resmi kurla serbest piyasalar arasındaki farklılık yine başladı. Hem de makas aralıkları önemli. Bu makas aralıkları da başladı. Buradaki süreç şunu işaret ediyor. Resmi kur tarafı yine baskılanıyor ama yine öyle ya da böyle serbest piyasalara yaklaşır diye düşünüyorum. Geçen sefer de aynı şekilde olmuştu. 3-5 ay böyle baskılandı ama serbest piyasalara tekrar yaklaştı. O makas aralığı kapandı. Gram altın TL fiyatında 1680-1780 bu bant aralıklarını takip etmeye devam ediyorum. Gümüşün ons fiyatı 25-22 dolar seviyesinde. Aşağıda yine 24 dolar destek seviyesi var. Yukarıda 25-30 dolar direnç seviyesi var. Bu bant aralıklarını takip edeceğiz. Gümüşün gram fiyatı 21.82 lira seviyesinde. Burada 20.80, 22.80 odaklandığımız nokta burası. Burayı da takip etmeye devam ediyoruz. Bütün yatırım araçları şu anda gördüğüm kadarıyla bıçak sırtında, yani agresif bir şekilde yükseldi. İbre sürekli yukarı ama bu yukarıda bir şey var. Yani teknik olarak bir düzeltme ihtimali var. Yani dolar başı çektiği için ilk gözümüz dolar kurunda olacak. Ve burada mutlaka bir düzeltme ihtiyacı olan bir trend var karşımızda. Dikkat etmekte fayda var. Bu yatırım araçları içerisinde veya pozisyonlar içinde şu anda riskten kaçınmak için iki ihtimali değerlendiriyorum TL varlıkları üzerinde. Birincisi kur korumalı mevduat sistemi, riskten kaçınmak için, risk almamak için güvenli bir liman. İkincisi de borsa. Borsada satışlar mesela 6000 puan seviyesine gerilediği zaman yıl sonuna kadar 7000 puan seviyesi var. Borsada diğer yatırım araçlarına kıyasla biraz da riskten kaçınan bir trend olabilir diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkürler İslam Bey, verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Haftaya Perşembe yine görüşürüz diyelim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Çok sağ olun. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, her perşembe saat 11'de finans analisti İslam Memiş'le canlı olarak güncel piyasalardaki gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz. Siz de haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.